Hatay Antakya gezimize tabii ki de Hatay usulü bir serpme kahvaltı yaparak başlıyoruz. Hammoş'un yeri diye bir yere geldik. Burası hem Google'da yüksek puanlamaya sahipti hem de önerilen bir yerdi. Harbiye şelalelerinin üst tarafında. Bu şekilde bir masamız var. Şöyle bir güveçte hellim peyniri, bir tane sahanda yumurtamız, zeytin salatası, siyah zeytin, ekşi peynir, tulum peyniri ve diğer peynirler. Vişne reçeli, bal, çilek reçeli, kaymak, tahin pekmez, çökelek. Bir de burada bizim çok fazla bilmediğimiz bu yöreye özgü bir zahter salatası var. Zahter salatası da zahter denilen bir bitkiden yapılıyor. Zahter bitkisi de tadı kekiğe benzeyen bir bitki. İşte maydanozu, zeytinyağı, domatesi koyularak yapılan bir salata. Kaşarlı gözlememiz var. Zeytinyağı var. Burada da bir güzel bir tandır ekmeğimiz var vesaire. Dolu dolu bir kahvaltı var. Antakya gezimizi bol yürüyeceğiz, yürüyerek gezeceğiz. Nelerle karşılaşacağız hep birlikte göreceğiz. Öncesinde güzel bir kahvaltı yaparak, enerjimizi depolayarak güne başlıyoruz.
Hangisini daha çok tercih ediyorlar?
Vallahi kimi baklayı seviyor, kimi humus seviyor. Şimdi bir şey diyemem.
<laughs>
Tabii bu bakla, ya humus her yerde bulursun da baklayı her yerde bulamazsın.
Aynen. Mesela humus bizim orada da var. Şey farklı.
Aynen.
Burada daha çok meze gibi herhalde de bizim orada direkt ana yemek gibi tüketiliyor.
Tabii tabii. Zaten bu baklanın diğer adı beton.
He.
Beton, yok, diğer adı beton.
Arapçası mı? He, beton.
Çünkü aynen. Yedim mi bir daha akşama kadar acıkmazsın.
He, tutar. <laughs>
Aynen.
Şimdi Baklacı Edip Usta'ya geldik. Bir tane bakla söyledik, bir tane humus söyledik. Bizim o taraflardaki humusa göre bayağı değişik bir servis sunumu var. Domatesi, turşusu, işte marulu koydular bayağı bir. Bir de bizim en dikkat çektiğimiz şey şuydu. Bizde kızgın yağ, işte pul biber vesaire yapılır ama burada soğuk zeytinyağı koydular. Yani kızgın değildi koydukları yağ. Onun dışında bir de bu şekilde süslediler. Bizde humusta çok böyle salata tarzı bir süsleme yok. Ama ikisinin de tatları çok çok başarılı. Özellikle ben baklayı daha çok beğendim. Gayet güzel. Hatay'a gelirseniz mutlaka buraya uğrayın, olur mu? Gayet güzel.
Şimdi Pelin Hanımcığımdan sonra ben de kendi yorumumu yapacağım. Zaten Hatay'a gelmeden önce Hatay'da, Antakya'da ne yenir ne içilir diye araştırdığımızda ilk iki sırada humusla künefe çıkıyor. Humus Arapçada nohut anlamına geliyor aynı zamanda. Yanına da bir tane bakla söyledik. Tadına baktık ikimiz de. İkisi de çok güzel. Humusun nohutlu ve baklanın yapısı gereği oldukça şişiren, tok tutan yiyecekler. Yani iki kişi birer porsiyonu rahatlıkla yiyebilirsiniz. Humusun dediği gibi Pelin'in de Tarsus'taki sunumundan farkı zeytinyağını soğuk olarak en üste koyuyorlar. Bizde ise zeytinyağını kızgın ateşte ya da tereyağı ne tercih ederseniz kızgın ateşte iyice kızdırıp toz biberini atıp üstüne o şekilde gezdiriyorlar. Buradaki ile oranın sunumunun farkı bu. Bir de Tarsus'ta bizim Mersin yöresinde humus daha çok böyle ana yemek olarak tüketilir. Hatay bölgesinde ise daha çok yancı meze olarak tüketiliyor. Hatay'a gelirseniz mutlaka yemeniz gereken iki lezzet.
Şimdi Antakya merkezde bulunan bazı dükkanlar yıkıldığı için oradaki işletmeler sanayi bölgesine doğru taşınmış. Bu şekilde bir gastronomi çarşısı kurulmuş. Gastronomi çarşısının içinde kendilerine göre ayrılmışlar. Biz de buraya geldik. Burada bir künefe deneyeceğiz. Hatay'ın diğer lezzetlerine bakacağız. Hadi gelin hep beraber bakalım.
Antakya'ya geldiğimizde tabii ki de Antakya usulü döner yemeden olmazdı. Gastronomi merkezinde Güven Döner diye bir yere geldik. Burada bir tane tavuk Antakya döner söyledik. Acılı söyledik. Yani bence tadı güzel. Diğer yerlerde yediğimiz Antakya dönerden çok da farklı değil. Sadece ekmeği biraz daha kaliteli. Böyle hamurdan bazlama yaparlar ya, onun ince açılmış hali gibi. Onun dışında sosu acı. Bir tık acı sevmeyenler için fazla gelebilir. Onun dışında gayet lezzetli bir döner yani.
Şöyle, o bir kişilik söyledi, ben yarım söyledim. Yarımda ben gerçekten böyle bölünmüş bir şekilde geleceğini düşünüyordum. Ama şöyle geldi, yine büyük uzun bir lavaşta geldi ama tek lavaşta geldi. Yarım kişilik dediğiniz zaman tek lavaş gönderiyorlar. Bir kişilik dediğiniz zaman da normal iki lavaşlı, çift lavaşlı olarak gönderiyorlar. Onun dışında normalde Antakya usulü dönerde hep böyle bir sarımsaklı mayonez tadı çok baskın olur. Ama bu dönerde gayet güzel. Domates çok fazla ön planda. Biz beğendik. Başarılı bir, bence de başarılı yani. Güzel. Gelirseniz tabii ki mutlaka buraya da gelin, uğrayın.
Hatay'a gelmişken tabii künefe yemeden olmazdı. Biz de Çınaraltı künefeyi tercih ettik. Vedat Milor'un tavsiyelerim kısmında onun da tavsiyesi Hatay'da Çınaraltı künefeydi. Normalde Uzun Çarşı'nın orada bir şubeleri varmış fakat işte deprem sonrasında bu gastronomi merkezine bir şube açmışlar. Şimdi tadına bakıyoruz. Yani bence peyniri yoğun bir künefe. Bizim Mersin'de, Tarsus'ta alıştığımız künefeye oranla peyniri çok daha yoğun. Böyle ekşi bir peyniri var. Güzel ama sanki bana sorarsanız bizim Tarsus'ta yapılan künefe damak tadımıza hitap etmesi açısından daha güzel gibi. Dediğim gibi yoğun bir peynir tadı var. Bir porsiyonu fıstıklısı vesaireleri de var. Biz sade bir porsiyon söyledik. 130 TL. Yanına bir de çay söyledik. Gelirseniz yemenizi öneririz. Zaten Hatay deyince akla künefe geliyor. Bize afiyet olsun.
Özellikle ben baklayı daha çok beğendim. Gayet güzel.
Önerir misin?
Hı?
Önerir misin?
Hı. Hatay'a gelirseniz mutlaka buraya uğrayın, olur mu? Gayet güzel.
Bu şekilde bir masamız var. Şöyle bir
Hellim peyniri.
şeyde,
Güveçte.
şöyle bir güveçte hellim peyniri, bir tane.